Şekildeki gibi yerden yüz yirmi beş metre yükseklikte ve kırk metre bölü saniye hızla yol alan yardım uçağından bir yardım paketi serbest olarak bırakılıyor. Buna göre paket yere değmeden hemen önce bırakıldığı noktaya göre yatay doğrultuda kaç metre yol alır diye sorulmuş. Şimdi buradan bırakılan paket nasıl bir hareket yapacak? Yatay atış hareketi yaparak şu eğrisel yörüngeyi izleyerek yere ulaşacak. Bize yatayda alınan bu yol soruluyor. Düşeyde ne yapıyordu? Serbest düşme hareketi yapıyordu. H eşittir neydi? bir bölü iki G T'nin karesinden yüksekliğim yüz yirmi beş metre, bir bölü iki çarpı çekim ivmem on çarpı T kare. Buradan yüz yirmi beş ile şunları sadeleştirdiğimde beş, beşi sadeleştirdiğimde de kaç kalır burada? yirmi beş. T eşittir ne çıktı karşıma? beş saniye olarak çıktı. Yatayda alınan yolu nasıl buluyorduk? X eşittir ve sıfır çarpı T'den buluyorduk. Hızımız nedir? Paket atıldığı anda uçağın hızı olan kırk metre bölü saniye hızla fırlatılmış gibi olacak. Havada kalma süresine kadar beş. Buradan kırk çarpı beşten iki yüz metre yatay uzaklığa düşer derim. Cevabım C seçeneği doğru seçenektir derim.